Renk değişikliği var mı?
Hangi renktedir tırnağınızın alt kısmı? Pembe renginde değil mi? O pembe nedir biliyor musunuz? Hepsi birer birer kan, küçük küçük kan hücreleridir. Ve çok doğal bir pembe rengini veriyor. Allah zaten bizi öyle bir yaratmış ki kendi ojemiz var. O kadar burada kan hücreleri, kan e, damarları var ki ve bu kan damarlarından o etle tırnağı birleştiren yerden işte o boyalar buraya girmektedir.
Damarları
Ve ojenin içinde bulunan e, o aç, açıyorsunuz ya, açtığınız anda bir koku geliyor. O koku, direkt o koku geliyor ve her tarafı o koku bürüyor.
O zaman şunu sorayım. Meslek sahibi olan arkadaşlarımız var. O kadar çok kişi manikür pedikür yapıyor ki.
Evet.
Ne yapsın bu kızlarımız? Hani erkekler pek yapmıyor ama her gün sabahtan akşama kadar kim bilir kaç elle kaç ayakla uğraşıyorlar.
Aynen. Evet.
Allah yardımcıları olsun. Çok zor.
Şu şu anda çıkan koku direkt e, kimyasaldır. Ve çok kötü bir kimyasaldır. Ve çok kötü zararları var. Yani temas ediyor anında burun, ağız ve sindirim sistemine geçmektedir. O kadar zararlıdır ki size anlatamam. Bunu e, biz tırnağımıza sürüyoruz. Sürüyoruz. Hem üst tabakaya zarar vermiş oluyoruz. Hem tırnakla etin arasına girip kana beraber bulaşıyor, karışıyor ve yine de vücuda gitmektedir bu.
karışıyor.
O yüzden yine nasıl, nasıl saç boyasında söyledim, koyu renkteki tırnak boyalarından kaçının. Veya günlük eğer kullanıyorsanız da makyajınız nasıl günlük yıkanıyorsa tırnak da günlük temizlenecek. Eğer mecbursanız da bunu yapmaya.
Tabii şimdi orada da başka problem çıkıyor. Orada da tabii aseton kullanıyorsunuz. Aseton e, biliyorsunuz artık yavaş yavaş yasaklanmaya başladı.
Her ikisi. Her Evet.
Onun yerine başka çözücü maddeler geliyor. Çünkü bütün bunların içinde çok ciddi akciğerlerden emilen ve kan dolaşımına geçen ciddi zararlı maddeler var.
Zararlı maddeler var. Her türlü kimyasallar bulunmaktadır ki yapaydır çünkü bunlar. Ve bunun ikisi de yine söylüyorum. Eğer devamlı hayatınızda varsa lütfen maske kullanın. Maskeyi takın, bir saniye hayatınızda ayıracaksınız sağlığınız için. Maskeyi takın, tırnağınızı yapın. Gidiyorsanız manikür, pedikür, ben onlara da acıyorum, haklısınız.
Oradaki kızlarımız da o zaman böyle bir
Evet, yani
Mutlaka maske takmaları lazım.
maske, evet.
hem e, manikürcü, pedikür yapanlar, e, uzmanlar hem kendileri takacaklar hem de ki müşterisine saygı duyup ona da takacaklar. Çünkü e, o türlü yerlerde çalışanlar, hanımlar on on beş sene sonra hepsi mahkum. Bronşit, e, solunum yolu, alerji, göz kaşıntısı, burun akıntısı ve bir sürü farklı farklı
Allah korusun ama evet.
Peki hep kötü şeyleri söyledik.
hastalıklar.
İyi haberi de verin bize. Şu müjdeyi de verin. Ne yapacağız onların yerine?
Tırnak bakımı işte çok önemli.
Peki.
Bu arada ben şöyle bir şey yaptım ki iyi bir şekilde göstereyim.
Tamam.
Bakın bu sizin tırnağınız. Şöyle bir maket hazırladım ve her tarafı, her tarafı böyle pütürlü pütürlü görmüşsünüz. Hem sağ
Üzerinde aslında ince çizgiler var hep tırnağımızın.
ince çizgiler var ve aynı şu anda elimde sünger var. Aynı bu şekilde süngerdir. Emiyor hepsini.
Ve siz buraya verdiğinizde bu boyayı bakın nasıl emdi. Hem içeriye organlarınıza geçiyor, hem kana bulaşıyor, hem de ki sonradan vücuttan çıkartması çok zordur. Siz ne kadar sonra temizleseniz bu artık işini yapmıştır. Unutmayın bu maketi ve kullanırken mutlaka e, eğer de kullanıyorsanız çalışın, koyu renkler kullanmayın ve günlük silin. Bırakmayın, kalmasın. Neden? Çünkü bu koyu renkler hem tırnakta, hem rujda, hem saçta. Bunlar özel pigmentlerden hazırlanıyor. Reaksiyonlar veriyor vücutta. Açık renkler kullanın ve French diye bir şu anda bir şey çıktı.
Hı hı, hı hı.
E, tırnak uçları ve bunu neden yaptılar ki?
Uçları beyaz, daha tırnak rengi.
Doğala geri dönüş yapmak, sağlığımızı korumak amacıyla yapılan bir işlemdir. Tırnak etlerini aldırmayın. Onlar bile durduruluyor. Tırnak et yapmayın.
Hah, bakın onu da yapmıyorum ben. Geri geri ittiriyoruz.
Evet.
Gerekiyorsa ki Allah'tan at.
Çünkü mikrop geçiriliyor, kan hücrelerine darbe ediliyor ve ikinci defa o çıkan doğal kendi etinizi bir daha bulamıyorsunuz. Sert çıkıyor. Ama bu etiniz, ilk etiniz, ben hiç yapmadım. O yüzden gösteriyorum. İlk bu hiç yapılmayan, e, kesilmeyen et öyle bir nemlendirici salgılıyor ki tırnağının kendisini boyuyormuş. Şimdi nasıl koruma yapacaksınız tırnağınızla? Ben bunları hazırladım. Burada da iki kişiye de hediye vereceğim. Portakal yağından hazırladım. Tuzla ve çilekle hazırladım.
Ne var içlerinde?
Çileği makineden çekiyorsunuz. Blender'dan çekin. Üstüne bildiğiniz tuz ilave edin. Çilek ve tuz. Ve bırakın bir hafta kalsın. Kaldıktan sonra süzüyorsunuz tülbentten ve çok güzel, çok da e, iyi bir malzemedir. İnanılmaz bir tırnak parlatıcı, besleyici, tırnakları hızlı bir şekilde uzatan, artı mantarda, tırnaklarda, o etlerde şey yapıyor ya, sağa sola iliş, takılıyor ya, onları bile tedavi ediyor. Hem portakaldan hazırlayabilirsiniz hem çilekten. Çünkü bunlar bol C vitaminlidir ve peeling yapmakta çok büyük bir işlem yapıyor. Hazırlayın, hem güzel hem doğal hem de ki beslemiş olursunuz. Bu türlü beslemelerden sonra gidin tabii ki kullanın ama yine de söylüyorum, bu boyayı mutlaka silmeniz gerekiyor. Düşünün ki ben kendi imaretime, evime, benim orası kutsaldır. Ben oraya ne getiriyorum, ne satın alıp getiriyorum?
Nasıl yabancı maddeler sokuyorum?
Maddeleri sokuyorum ve kendimi kendi ellerimle zehirliyorum. Çok dikkatli olun. Güzel de görünün ama sağlıklı yapın bu işi ki zarar vermesin size.